Birazdan sayacağım işaretlerin ve belirtilerin farkında ol. Sayacağım işaretlerden ikisi ya da daha fazlası var ise daha detaylı bir değerlendirme için doktora gitmek gereklidir. Hem tip 1 hem tip 2 diyabet için yaygın işaretler ve belirtiler arasında şunlar bulunur. Aşırı susuzluk, aşırı açlık, bulanık görme, sık idrara çıkma, gece idrara çıkmak için 3 kez ya da daha sık uyanırsın. Bitkinlik, özellikle yemek yedikten sonra, çabuk öfkelenme, iyileşmeyen ya da yavaş iyileşen yaralar. Diyabeti tedavi et. Diyabeti tedavi etmek için her gün insülin iğneleri ya da hapları kullanman gerekebilir. Ayrıca beslenmene dikkat etmen ve egzersiz yapman istenecektir. Bazen tip 2 diyabetin daha hafif durumlarında tek yapman gereken diyet ve egzersizdir. Hayat tarzında yeterli değişiklikler yapmak diyabeti tersine çevirebilir ve kan şekerini normal aralığa geri çekebilir. Değişiklik yapmak için bundan büyük motivasyon olabilir mi? Senden şekeri ve karbonhidratı azaltman ve günde yaklaşık 30 dakika egzersiz yapman istenecektir. Bu değişiklikleri yerine getirirsen kan şekeri seviyende fark edilir bir azalma göreceksin. Öte yandan tip 1 diyabet vücudun insülin üretmediği otoimmün bir hastalık olduğu için sürekli insülin iğnesi gerektirecektir. Diyabeti düzgün bir şekilde tedavi etmek son derece önemlidir. Diyabetin tedavi edilmezse yüksek kan şekerinin sinir hasarı, böbrek hasarı ya da yetmezliği, körlük ve kangrene çevirebilen ve özellikle bacaklarda amputasyon gerektiren, tedavi edilmesi güç enfeksiyonlarla sonuçlanan ciddi dolaşım bozuklukları gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğini unutma.